Merhaba arkadaşlar, bugün Eda'nın mutfağında kesmeli çorba yapacağız. E, malzemeleri sayalım ilk önce. Bir yumurtamız var, e, bir çorba kaşığı tuzumuz var, e, bir buçuk su bardağı suyumuz ve aldığı kadar unumuz var. Şimdi yapalım. Bu arada ılık suyumuz. Yavaş yavaş ekliyorum. Ben biraz daha un ekliyorum. Hamurun kıvamı biraz daha sert olması gerekiyor çünkü. Evet arkadaşlar, biz hamurumuzu yoğurduk. Ee, biraz sert bir kıvamı olacak. Şimdi bezeleme işlemine geçeceğiz. Ee, hamuru birazcık fazla yaptık biz. Daha sonraki çorbalarımızda da kullanmak için siz ölçüyü daha küçük tutabilirsiniz. Bezeledikten sonra dinlendirmeye bırakacağız. Evet, şimdi hamurlarımızı bezeledik. on dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, beklettiğimiz hamurları şimdi açmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, biz yufkamızı açtık. Ee, şimdi kesme işlemine geçeceğiz. Biraz unladık fazla yapışmaması için. Bu şekilde sarıyoruz. Kesimini göstereceğiz şimdi. İkisini üst üste koyacağız. Uzunlamasına ve ince bir şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da makarna için açtık. Şimdi annem nasıl kesildiğini gösterecek. Evet, makarnalarımız da bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremize iki kaşık sıvı yağ alıyoruz. Soğanlarımızı ekliyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuracağız. Bir de tereyağımız var. Tereyağımızı ekliyoruz.
Bir yemek kaşığı biber salçamız, bir yemek kaşığı da domates salçamız var. Onları da ekliyorum şimdi. Bir tatlı kaşığı pul biberimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı, üç su bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Kaynamasını bekleyeceğiz. Bir su bardağı da haşlanmış mercimeğimizi ekledik. E, çorbamız kaynadı. Şimdi bir yemek kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Hamurlarımızı da ilave ediyoruz. Hemen yapışmaması için karıştırıyoruz. Biraz daha kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynadı. En son dağ kekiğimizi ekliyoruz. Artık servis yapmaya hazır. Çorbamızın kıvamı bu şekilde oldu. Bol taneli ve doyurucu bir çorba oldu. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, çorbamızın son hali bu şekilde oldu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yapacak herkese şimdiden afiyet olsun.